Halkın önemli sorunlardan bir tanesi de bel ağrıları. Yapılan çalışmalar özellikle gribal enfeksiyonlardan sonra bel ağrılarının çok yoğun olduğunu görüyoruz. Genellikle çok ciddi zorlamalar, bilhassa ağır kaldırma dediğimiz olayların sonucunda veya bir travma geçirmesi, kaza, başka bir nedenle ters bir hareket, ciddi boyutta diski zorlayan her türlü basınç, intradiskal basıncı artıran her türlü neden aslında bel fıtığına neden olmakta. Dolayısıyla çok ciddi boyutta küçük yaştaki düşmelerden tutun da belimizdeki adelelerdeki zayıflıklar, yine aynı şekilde osteoporoz dediğimiz kemik zayıflamaları, belimizdeki diğer önemli yumuşak doku lezyonları belde korumasız bir hale getiriyor. Yani ciddi boyutta bu egzersizlerimizi onun için veriyoruz. Bel egzersizleri çok önemli. Belimizin doğal korsesi aslında adelelerimiz. Adele zayıflıklarında da ufak bir zorlama ve ters bir hareket sonucunda da disklerde yırtılmalar meydana gelebiliyor. Önce hafif bir taşma şeklinde bir bulging dediğimiz bir bel fıtığı başlıyor. Ama daha sonra buna devam ederse bu zorlamalar ve ağır kaldırmalar şeklindeki intradiskal basıncı artıran nedenlerden dolayı da daha ileri düzeydeki bel fıtığını, patlamış bel fıtığına kadar giden bir süreci yaşamış oluyor hastalarımız. O nedenle mutlaka bel sağlığı dediğimiz halk arasında koruyucu tedavinin en önemli kısımlarından bir tanesinde bel ağrılarının koruyucu tedavi olarak yapılmasında bel egzersizleri çok önemli. Bel fıtığını önleyen önemli nedenlerden biri de belimizdeki adalelerimizin güçlü olması ve çevre dokuların, bağlarımızı, adalelerimizin özellikle intradiskal basıncı artırmaya yönelik olan travmalarda önleyici tedbir olarak almış oluyor.